Bugünkü notumuz sosyolojiden. Ee, konumuz kendini algılama kuramı. Çevremizde birçok insan vardır. Hepimiz karşılaşmışızdır. Ben şöyle iyiyim, böyle huyum vardır, şöyle davranırım, böyle düzgün bir insanım gibi kendine güzellemeler ya da tam tersi kendini kötülemeler yapar. Yani kendisi hakkında birçok yargıda bulunur. Kendi e, tutumları hakkında. Ancak bu e, kendini algılama kuramı der ki kişi kendi tutumlarını bilemez ancak e, davranışlarını, hareket tarzlarını inceleyerek bir yargıya varabilir. Yani dışarıdan kendini gözlemlemek suretiyle ancak tutumlarını öğrenebilir. Yoksa hissettiği şekilde tutumlarını ifade etmesi mümkün değildir. O zaman şöyle bir değerlendirme yapacak olursak, e, kişilerin kendini bilmesinden ziyade dışarıdan bakan kişiler, yani çevremizdekilerin, e, çevresindekilerin o kişi bilmesi daha olası. Yani biz olduğumuzu zannettiğimiz kişi değiliz belki de. Aslında dışarıdakilerin bizim hakkımızda ne düşündüğü bizim hakkımızda daha tutarlı bir bilgi veriyor olabilir bizim için. Yani burada aslında bir kişilik çatışması gibi bir şey var. Olmak istediğin kişi, olduğunu zannettiğin kişi ve aslında olduğun kişi gibi farklı e, kişilikler ortaya çıkabiliyor. Kendini algılama kuramı e, bayağı derin bir kurammış aslında. Biraz daha irdelemeye devam edelim.